Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel, pişmeyen, çok hafif, tam sıcaklara uygun bir tatlı yapıyoruz. Pasta tarzında bir tatlı. Yapılışı çok kolay, çok basit. Hemen bir buçuk su bardağı yulafımı karıştırma kabıma alıyorum. Yulafımın üzerine de yarım çay bardağı kadar süt, yarım çay bardağına yakın limon suyunu koyuyorum. Şöyle biraz karıştırıyorum. Çok hafif, serinleten, ferahlatan muhteşem bir lezzet olacak bu arkadaşlar. Hafif lezzetlendirmek için de yulafımızı siz isterseniz bal koyabilirsiniz. Arzu ettiğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Ben bir yemek kaşığı tahin, pardon bir tatlı kaşığı, yemek kaşığı değil. Bir tatlı kaşığı da çikolatalı fıstık ezmesi koyuyorum. İsterseniz şokella tarzında fındık ezmesi de koyabilirsiniz. Bütün bu malzememi güzelce karıştıracağım. Böyle bir hamur haline getireceğim. Şimdi karıştırdığım bu malzemeyi tabanını ıslattığım borcanıma güzelce yayıyorum. Tabanı ıslatmak önemli. Sonra çıkarırken zorluk çekmeyelim arkadaşlar. Elimle bastırarak yayıyorum. Bu işlemi kaşıkla da yapabilirsiniz. İyice yaydığımız yulafımızı şimdi buzdolabına kaldırıyoruz. Biz muhallebimizi hazırlayacağız bu arada. Tenceremizi iki su bardağı sütümüzü alıyoruz. Hafif olmasının sebebi bu muhallebisi aynı zamanda. iki su bardağı da su koyuyoruz. Sanki su muhallebisi gibi. Buz gibi ferahlatan hafif bir tatlı. Tatlımıza yarım su bardağı kadar nişasta koyuyoruz. Mısır ya da e, buğday nişastası hiç fark etmez. Hangisini isterseniz. Yarım su bardağı nişasta, yarım su bardağı da unumuzu koyduk. Karıştırıyoruz. Bu arada sütümüzün altı, tenceremizin altı yanmıyor hala. Soğuk.
Topaklanmasına izin vermeden karıştırıyoruz. Şekerimizi ilave edeceğiz. Çırpıcımızla çırpa çırpa güzelce hızlı hızlı bir su bardağı da şekerimizi ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. En sonda çeyrek çay bardağı kadar limon suyumuzu ilave ediyoruz. Ekşi limonlu bir tadı oluşsun istiyorum muhallebimizin. Şimdi altını yakıyorum. Sürekli olarak karıştırmayı hiç bırakmıyoruz. Kaynayana kadar karıştırıyoruz. Kaynamaya çok yaklaştı, görüyorsunuz arkadaşlar. İyice koyulaştı. Bu aşamada dolu dolu bir yemek kaşığı kadar tereyağımı ilave ediyorum. Ve tekrar karıştırmaya devam ediyorum tereyağım eriyene kadar. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Birkaç taşım daha kaynatacağım, bir üç beş dakika kadar. Muhallebim hazır olacak. Nefis bir su muhallebisi. Limonlu, hafif, buz gibi donduğunda dondurma hissi verecek bize. Gördüğünüz gibi gayet yoğun bir kıvam aldı. Altını kapattım arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Gayet yoğun bir kıvam aldı. Zaten öyle olmasını istiyoruz. Sanki pastacı kreması gibi oldu. Bakın. Nefis görüntüde bir muhallebi kreması oldu. Şimdi biraz ılıtacağız bunu. Şimdi muhallebimizi hemen yulafımızın üzerine döküyoruz. Kıvam böyle olmalı arkadaşlar. Çok böyle sıvı, akışkan bir muhallebi değil, yoğun bir krema kıvamında. Muhallebimiz kenarda beklesin. Biz üstüne şimdi bir de limon sosu yapacağız. Şimdi tenceremize bir miktar limon rendesi yapıyoruz. Bir adet limonumun kabuğunu rendeliyorum. Şimdi tenceremize yarım su bardağı şeker, dolu dolu iki yemek kaşığı nişasta. İstediğiniz nişastayı koyabilirsiniz. Pirinç, buğday ya da mısır fark etmez. Yarım su bardağı limon suyum, bir buçuk su bardağı da su koyuyoruz. Jölemizi yapıyoruz şimdi. Doğal jöle.
Güzelce karıştırıyoruz ve ocağımıza koyuyoruz. Ocağımın altını yakıyorum. Çok sarı olsun istiyorsanız, rengi daha güzel olsun ve gıda boyası kullanmayayım istiyorsanız bir çay kaşığı da zerdeçal ilave edin. Ama çok fazla değil, sadece bir çay kaşığı. Rengini versin ama keskin bir tadı vardır zerdeçalın. Tatlılara da aslında ilave edilir. Zerde, meşhur zerde tatlımızı biliyorsunuz. Güzelce şimdi karıştırarak kıvam almasını ve kaynamasını sağlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi jölem de kaynadı. Kıvamını da aldı. Şimdi bir iki dakika daha kaynatıp altını kapatıyorum. Biraz ılıtıyorum ve tatlımın üzerine dökeceğim. Şimdi bu dışarıda beklettiğimiz muhallebimizin üzerine yaptığımız jöleyi güzelce boşaltıyoruz. Hiç yerinden kıpırdatmıyoruz. Biraz ılınıyor. Ilındıktan sonra da buzdolabına kaldırıyoruz. En az bir buçuk iki saat buzdolabında dinlenecek. İyice sertleşecek, soğuyacak ve yemeğe hazır olacak. Şimdiden harika görünüyor. Tatlımızı iki saat buzdolabında dinlendirdik. Bakalım bir de servis edelim, nasıl olmuş görelim. Evet, bir dilim çıkardım, gördünüz. Altında yulafı, muhallebisi ve üzerinde de jölesiyle iki saat dinlendirdim. Aslında bir, bir saat daha buzdolabında kalsa iyi olabilirdi. Eğer vaktiniz varsa akşamdan yapıp bir gün sonra yerseniz çok daha güzel olur. Ama ben bu videoyu yetiştirmek için daha önceden çektim. Dolayısıyla böyle servis etmek durumunda kaldım. Şimdi üzerine biraz daha Hindistan cevizi atmak istiyorum. Bu şart değil. Arzu ederseniz koyarsınız, arzu etmezseniz koymazsınız. Gerçekten çok hafif, buz gibi, sanki böyle, e, cheesecake tadında, içinde peynir olmadan, cheese olmadan bir cheesecake. Görüntüsü, lezzetiyle ama gerçekten bu sıcak yaz akşamlarında nefis gidecek, serin, dondurma vari bir tatlı arkadaşlar. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Siz de denersiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.